Şimdi yeterli hissetmek de şöyle, kişinin bir şeyleri yapabileceğine dair inanç beslemesi. Bu da yine özerklik gibi çocukluk zamanında ailemizden veriliyor. Yani ben her yaptığım ailem tarafından eleştiriliyorsa, her yaptığımda bir kusur bulunuyorsa, mükemmelliyetçi ebeveynlerim var ve ne yazık ki zaten normal çocuk, yani sağlıklı çocuk mükemmelliyetçi ebeveynlerin elinde nasıl diyeyim, bir tür çok yetersizlik, özgüven problemleri yaşayan bir çocuk haline dönüşebiliyor. O yüzden buralarda ben kendi doğam içerisinde, kendi mizacım içerisinde ve hani vardır ya, kendime göre bir şeylere sahibim ama anne babamın gözünde o beceri beceri değil belki. Ama buraları zedelenmemişse çocuk yeterli hissediyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Yeterli hisseden, biraz önce bahsettiğimiz özerk hisseden, otonomi hisseden çocuk bir süre sonra zaten hayatta ne istiyorum? Ya da hayatta böyle ne yapmak istiyorum? Hani çocuk değil mi, okula gider ve bize şeyler, ilkokuldan bu yana çocuklara biz sorarız, onlar cevap verir ya. İşte büyüyünce astronot olmak istiyorum, büyüyünce mühendis olmak istiyorum, büyüyünce psikolog olmak istiyorum. Artık literatüre o da girdi. Psikolog olmak isteyen küçükler de var. <laughs> Psikolog olmak istiyorum gibi şeyler söylüyorlar. Sonra bakıyoruz ergenlikte değişmiş. Şimdi bazı ebeveynler şöyle yaklaşıyor. Çocuğum şıp sevdi gibi sürekli fikir değiştiriyor. Sürekli farklı şeyler söylüyor. Bu aslında kendisini tanımasının, gelişim döneminin bir sonucu. Çocuk böyle zamanlarda ne yapıyor? Aa, benim isteğim bu, arzum bu. Aa, bu hocayı gördüm, bu arkadaşımı gördüm, bu videoyu izledim. Ben bunu da yapayım, yurt dışına gidebilirim, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim derken kendisini tanıyor. Şimdi bu kendisini tanımayan çocuklar şöyle oluyor Nihan Hanım. İsteklerini oluştururken popüler bir söylemle de oluşturabiliyor. Arkadaşlarının orada etkilenmesiyle yanlış istekler ve arzularda bulunabiliyor. Arzu benim içimdeki bir duygu, şöyle bir duygu, bir şeyi elde etmeye dair kuvvetli bir istek. O peki o istek dediğiniz de çok önemli. Bana ne kadar uygun yani.